Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Isırlık Parkı'na geldik. Buraları dolaşacağız, gezeceğiz. Hadi beraber gidelim. Evet arkadaşlar, yavaşça şelalenin o tarafa doğru gidiyoruz. Şu anda çok konuşamıyoruz çünkü herkes geçiyor. Hadi gelin beraber yavaş yavaş inelim. Arkadaşlar burası bayağı bir yüksek bir alan bu arada. Ben korkarak geldim. Evet arkadaşlar, gelmek üzereyiz. Bir basamak mı ne kaldı? Oradan sonra hemen şurada şey var. Şelale var. Şelaleye gideceğiz. Orada bakacağız, fotoğraflar çekineceğiz. Evet arkadaşlar, geldik. Burada yapılan çiçek gibi şeylerle her şeyi yapıyorlar. Şimdi burada bir tane gölümüz var. Burada şelale akıyor. İşte bizim gideceğimiz yer tam bu taraf. O küçük bir park yapmışlar çocuklar için. Orada oynuyorlar. Sonra böyle küçük küçük heykeller var. Onlar da bitkilerden yapılmış bir şeyler. Mesela orada inek var. Sonra üstte arı gibi bir şey var.
Gel gezelim Sümeyye.
Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen şeye gidiyoruz. Şelalenin oraya. Çünkü oraya çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim. Çok merak ediyorum. Oh. Arkadaşlar cidden çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi geldik hemen şelalemize buradan. Gelin şimdi çıkalım yavaştan. Burada arkadaşlar yani normal şelale değil, aralarında boşluklar var. Orada manzarayla çıkabiliyorsunuz. İlk bir şuradan köprüden geçelim. Çok güzel görünüyor. Arkadaşlar bakar mısınız? Buradan da yavaşça arkadaşlar oraya doğru geliyor. Şimdi arkadaşlar yukarı çıkmak istiyorum. Buradan nasıl çıkılıyor? Evet arkadaşlar, şimdi şuraya gitmeye karar verdim. Orada inek var. Bakmak istiyorum. Şöyle gidelim. Buradan da şelale için bir köprü yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar bakın. Burada keçi var. <laughs> Çok tatlı. Bu heykelleri çok sevdim arkadaşlar ben. Ay.
Evet. Böyle bir gölümüz var. Şelaleden akan bir göl. Hemen şeye gidiyoruz. Şuradaki bak ay şuradaki heykele gidiyoruz. Oraya da bakacağız. Aa, bakın arkadaşlar, burada da var. Bu başka bir türden yapılmış bir şey. Arkadaşlar bunu sadece normal bir heykel ama sadece bitkilerle kaplıyorlar. Üstüne bazıları şu atın, şurada at var, heykel, ona biniyorlar. Çok güzel, ben de binmeyi düşünüyorum. Şimdi buraya basamaklar yapmışlar. <laughs> Çok eğlenceli. Geldik. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya gidiyoruz. Burada bir tane daha küçük gölümüz var. Şimdi hemen yukarı çıkalım. Böyle bir tane daha şey var.
Akan suya
Evet arkadaşlar, gelin. Arkadaşlar burası ilk daha küçük, sonra derinlere doğru gidiyor. Çok güzel bir göl. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı çıkacağız. Burası dağ olduğu için çok güzel. Bir de bütün Karadeniz'i görebiliyorsunuz, anladınız mı yani? Çok güzel. Şimdi gelin yukarı çıkalım şöyle. Şu yere de çıkmak istiyorum ben. Şelalenin en üst tepeye. Oraya da çıkalım. Burada tuvaletler var. Sonra her şey var. Ama arkadaşlar yani en çok ben buraları sevdim. Yani bakar mısınız? Şurada hayvanları koyma stilleri çok güzel olmuş. Çok sevdim. Şimdi gidelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi kuleye çıkacağız şuradaki. Hadi gidelim. En üstüne çıkmak istiyorum. Manzarayı tüm göreceğim.
Evet.
<laughs> Yavaş yavaş.
Şelalenin başlangıcı.
Evet, şelalenin başlangıcı burasıymış. Aa arkadaşlar, buradan su çıkıyor.
Yapay şelale.
Ne?
Yapay şelale.
Hı.
Haydi.
Gerçek şelale nasıl oluyor ki?
Yerden çıkıyor.
Ha. Arkadaşlar bakın dediğim arı. Çok güzel.
Bekle.
Buradan.
Tabii sende enerji çok. Ben yoruluyorum.
<laughs>
<laughs> Koşuyorsun sen.
Bir de bayır olduğu için daha çok yoruyor arkadaşlar. Çok zor.
Bak kar var dağlara bakın.
Evet arkadaşlar, kar var. Ben onu ilk geldiğimde fark ettim. Dağlara kar yağdığı için oraları da yağmış. Ben onu burada gördüm. Arkadaşlar altta yine parkı görebiliyoruz. Buradan çok güzel pozlar, her şey alınabilir. Cidden çok güzel bir yer burası. Herkes gelebilir. Evet arkadaşlar, çok yaklaştık. Gelmek üzereyiz. Şimdi şuradan çıkacağız. Merdivenden en üst kata çıkınca manzarayla karşı karşıyayız. Evet, hemen merdivenden çıkıyoruz. Hoppa. Hop, hop. Gelmek üzereyiz arkadaşlar. Çok yakın kaldık. Arkadaşlar gelmek üzereyiz. Hemen yakınındayız. Şimdi geldikten sonra geldik işte, tek çıkmamız lazım şu anda. Çıktıktan sonra en üst kattayız. Çok merak ediyorum arkadaşlar, hiç çıkmadım. Şimdi çıkacağım. Isırlık Tabiat Parkı da yazıyor burada. Hemen şurada. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı çıkıyoruz. Bir iki kat kaldı galiba diyecektim de daha varmış. Yok, aynen iki kat kaldı. Bugün çıkmak istedim. Arkadaşlar çok heyecanlıyım da buradan bile yüksek gözüküyor arkadaşlar yani. O kadar. Zaten yüksekteyiz. Daha da yüksek çıkıyoruz. Geldik arkadaşlar, geldik galiba. Evet, son bir kat. Şimdi arkadaşlar geldik. Evet. Manzaramız çok güzel arkadaşlar. Şöyle böyle aşağı bakınca bayağı bir yüksek. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.